Öyle güzel geri.
Ha dur dur, şu ilk defa bir yumuşak iniş yapılmış. Şunu bir izlemek istiyorum. Dur size de vereyim de.
Of 10 kilometers. Our goal is to gather data as the vehicle descends back to the landing pad.
Ve yüksek doğru düzgün yaptı.
Dur bakalım bir başını dinleyelim.
We are building to gather this data.
Bir yandan fondan sunucunun açıklamasını da görüyorsunuz. 4 dakika kaldı. Zaten fırlatma penceresinin kapanmasına da bir 50 dakika var. Bugün ikinci kez fırlatma denemesi yapılıyor Starship SN10'da.
Niye? Patlamış mıdır?
İlk deneme, birkaç saat önce gerçekleştirilen ilk denemeyi de canlı olarak yayınladım. Son böyle bu şekilde 4 dakika kala başladık yayına. Geri sayımı yaptık. Motorlar ateşlendi. 3 Raptor motoru ateşlendi. Fakat bilgisayar tarafından fırlatma işlemi durduruldu.
Ha, hiçbir türlü fırlatılamadı.
Otomatik olarak durduruldu. Sonra canlı yayın bir müddet daha devam etti.
Tamam.
Ben de neden önemli olduğuna dair bir takım bilgiler verdim. Eğer izlemediyseniz şu anda yayında o
Tamam, bu şimdi 3 dakika sonra fırlatılacak. Şöyle bakalım. 2 dakika, 1 dakika, 59 saniye, 10 saniye. Şöyle şuradan bakalım.
denemesi, ikinci fırlatma denemesinde. Bakalım bu kez başarıyla fırlatılabilecek mi? Göbek manevrasını, taklası manevrasını yapabilecek mi?
T minus 10, 9, 8, 7,
Geri sayım başladı.
Meşhur takla.
6, 5, 4, 3, 2,
5, 4, 3, 2,
Ya ben dün bir rüya gördüm. Hamileydim. Anlatacağım dur.
1.
Vallahi lan yemin ediyorum çok garip bir... Bak anlatacağım dur.
Hayırlı olsun abi.
1.
Motorlar ateşlendi.
Ignition. We have liftoff.
3 Raptor motoru ve evet, roket de hareketlendi bu kez. Bu kez her şey yolunda gözüküyor.
Teams triage alerts, please.
SN8 ve SN9 da aynı bu şekilde 3 Raptor motoruyla önce nazlı nazlı yavaş yavaş yükselmeye başlamıştı. Ardından da 10 kilometre yükseğe kadar çıktı.
SC2, please prepare for section 35.
Çok iyi değil mi ya görüntü?
UAT, FC1, LBM.
Bakın nasıl mücadele ediyor. Yer çekiminin kendisine doğru oluşturduğu etkiye
T plus 7
<laughs>
nasıl da
seconds, Starship 10
Ödemdir abi o. Hayır hayır.
direniyor.
has liftoff.
Ödem değil.
It's headed to 10 kilometers on its test flight from Boca Chica in Cameron County, Texas.
Evet, 10 kilometre yüksekliğe doğru yola koyuldu. Texas, Boca Chica'dan SpaceX'in kendine ait olan fırlatma rampasından bir kez daha Starship SN8 ve Starship
Değil mi böyle fake gibi görüntü? Yani değil de fake gibi duruyor.
SN9'dan sonra bu kez Starship SN10, seri numarası 10 olan prototip 10 kilometre kadar yükseğe kendisini ulaştıracak olan 3 güçlü Raptor motorunu ateşledi ve yükselmeye devam ediyor. En büyük soru bu kez olacak mı? Bu kez
Aga be adam ünlem Prime yazmak için 12.500 puan harcadı arkadaşlar. Arada bir Prime yazın ya.
Serbest olarak düşmeye başlayacağı 10 kilometre irtifadan sonra üzerindeki yüzgeçlerin yardımıyla dengesini koruyabilecek mi? Ki SN8 ve SN9'da bunu başardı. Yere yakın bir noktada atacağı o göbek taklası manevrasıyla, ki o esnada motorlar tekrar ateşleniyor, dengesini bulabilecek mi? Ve en önemlisi de yere yakınlaşıp inişini gerçekleştirebilecek mi? İkinci bir açı geldi. Daha önce de bu şekilde roketin
Ya Barış abi sen ne zaman böyle konuşsan bir patlıyoruz ama.
eteklerinin içinden bu üç motorun nasıl çalıştığını, çünkü birazdan söndürülecek motorlar, bize gösteriyorlardı. Şimdi de aynı şekilde alt tarafta evet çıkıyor.
Tamam 5. Aha.
Şimdi içine girdik ve evet yine 3 tane roket çalışır durumdayken şimdi bir tanesi kapatıldı.
Oo dur. Çok güzel.
Bu şekilde aşama aşama
Barış abi mesajıma cevap vermedi. O kadar elit konuşmamı herhalde inandırıcı <laughs> bulmadı herhalde, bilmiyorum. Yok görmedi yani.
10.000 metre yüksekliğe, yani ticari uçakların uçtuğu yüksekliğe gidecek. Uzaya gitmiyor.
Mavi tikimiz yok ki, mesajlar kaybolup gidiyordur.
Bunları da tekrar hatırlatmakta fayda var. Ve aşağıda yine görüyorsunuz Boca Chica sahilleri, Meksika Körfezi ve bunu da bilerek yapıyoruz şeklinde açıkladı. Herhangi bir problem yok.
Oh, very nice, very nice.
Çok güzel, çok güzel.
Chat'teki kadınlara sesleniyorum. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Ben de bir yandan tekrar edeyim sunucunun sözlerini.
Okay, now let's switch over to the header tank for the one engine.
Evet. Şimdi roketin ucundaki tanka geçiş yapıyorlar.
Mavi tik vermiyorlar abi, bilmiyorum ya. Alamıyoruz. Kemal de alamıyor.
Tek motor oradan besleniyor şu anda.
Ben de alamıyorum. Bir biz kaldık herhalde.
O yakıtı kullanıyor. Ve birazdan serbest olarak 10.000 metreye çıkınca düşmeye başlayacak. Benim için en heyecanlı kısımlar o noktadan sonra başlıyor.
Hüsamettin eyvallah <laughs> diyor Kadınlar Günü.
Buraya kadar olan şeyler çünkü nispeten daha kolay.
Okay, I'm going to come back up when we hit 10 kilometers right about in 3 seconds.
Şu an görüntüsü hiç hoş gelmiyor bana.
Evet, 3 saniye içerisinde
Coming up on T plus 4 minutes, we're at 10 kilometers. We've gone into the hover.
şu anda 10.000 metredeler.
We're still being powered by the single Raptor engine.
Şu anda sadece bir Raptor motoru açık durumda, neredeyse sabit olarak düşmeye başlayacak.
Tamam, biraz daha ileri alıyorum. Düşmeye başladığı anı görelim.
4 dakika önce fırlatılan Starship SN10 prototipi.
Aha!
İnanılmaz görüntüler. Gerçekten şu anda bu 10.000 metreye zoom yapmış durumda kamera. Ve ağır ağır düşüşünü izliyoruz.
Oha düşüyor düşüyor.
Şu anda hızlı olarak tabii görüyoruz.
Çok güzel ya.
Şu anda roket tamamen fizik kurallarıyla hareket ediyor.
T plus 4 minutes and 40 seconds. Starship has transitioned. It's flipped to the horizontal mode, beginning the descent back to the landing zone.
Evet, yatay moda geçiş yaptı. Şimdi fırlatıldığı noktaya doğru serbest olarak düşmeye başladı. Tabii o nokta yaklaşık bir 5 kilometre çapında hiçbir insan, hiçbir canlının olmayacağı şekilde boşaltıldı.
<laughs> Fitil gibi yazdı. Göt fitili.
Daha önce aşağıya indiğinde meydana gelen patlamalar nedeniyle tabii ki.
Evet, serbest olarak düşüyor. Az sonra Raptor motorları tekrar ateşlenecek ve o göbek taklasıyla tekrar dikey pozisyona geçecek. Buraya kadar SN8 ve SN9'da da hepsi başarıyla gerçekleşmişti. Açıkçası SN8'in göbek taklası 9'a göre daha da başarılıydı. Ama ne var ki her iki denemede de roketler son anda yere,
Aha.
Begin the flip sequence. It'll culminate with landing on the landing
Hadi bakayım.
2 kilometre yükseklikte ve şimdi flip, yani o göbek taklası manevrası yapılacak.
pad in Boca Chica.
Çekimler harika bu arada.
Ateşlendi.
Hop.
Şu anda dikey hale getirildi. Kamera açısı muhteşem. Ve bakalım bu kez dikey olarak iniş yapabilecek mi? Ben çok büyük bir ihtimal veriyorum. Şu anda büyük bir ihtimalle bir başarı olacak arkadaşlar. Çok büyük bir ihtimalle başarılı bir iniş izleyeceğiz. Birazcık bir eğiklik var. Ve evet, bu sefer patlamadan indirmeyi başardılar. Sunucudan da teyit bekliyorum. Dumanlar içerisinde kayboldu roket ama patlamadığına eminim neredeyse. Sunucu hala teyit etmedi ama dikey olarak başarılı indiğini gördüm derken farklı açılardan bakıyorum şu anda. Bir yerde bir ateş gördüm.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Bence Barış abinin bunları izlememesi lazım artık. Çünkü ne dese <laughs> dersi çıkıyor abi.
Evet, orada bir yangın var. Ama roket dikey bir şekilde pozisyonunu koruyor.
<laughs> Bence kendine gülüyor şu an.
Kısmi başarı mı demeliyiz? Sunucu hala bir açıklama yapmadı çünkü. <laughs> Hafif pizza kulesi gibi yatmış. Gerçekten çok ilginç.
Çok kötü ya.
Fakat ilk SN8 ve SN9 denemelerine göre herhalde başarılı kabul etmek lazım. Henüz resmi bir açıklama. SpaceX'in canlı yayınını aktarıyorum sizlere. Ve onların gösterdiği açıdan alt tarafta
Bir şey olmadı.
durumda. Bu bir iskelet.
Space flight. Thanks for joining.
SN8 şöyle. Demek ki hazırlanan roket değişiklikler çok oluyor. Bayağı
Bu nasıl bir fotoğraf lan? Film afişi gibi.
o köyünü alacaklar.
Patladı abi. Nerede patladı oğlum?
Bunu Falcon 9'da başardıktan sonra orada kazandıkları deneyimi Starship'e uyarlamaları için, uygulamaları için en büyük
He, video bitti. Ondan sonra patladı. Yayından sonra patladı. Tüh. İyi, en azından Barış abinin üstüne kalmamış. Evet, Namık Reis çok güzel videolar atıyor ya. 8 dakika sonra patlıyor. Aslında şu an o zaman teoride patlamış olması gerekiyor. İndikten 8 dakika sonra patlıyorsa video 27 dakika.
demiyorum. Şu anda önce yaptığım canlı yayının kaydını izlerseniz ben onun
48'e bak. Yok ki öyle bir dakika.
And
Ah siktir. Ah siktir.
Dikilememiş zaten.
Over and over again. I mean, it makes me want to choke up right now just thinking about it. It was just one of the most beautiful things I've ever seen.
Çok mutluyuz. Patlamadan indi. Barış abimiz bunu çok güzel yorumladı.
So, no, I saw that in video.
Bu sefer dedikleri hayır çıkmadı.
So this is my first time being at a rocket launch, and I knew I had to see it.
Kesinlikle güzel bir iniş oldu.
And it looks like it just fell over. We were worried about that happening because it did not look like it was fully vertical, and it looks like now we have flames. And we just
Barış'ı da bir tık gıcık olmuş sanki cevap yazdın. Yok be ulan ben Barış abi çok seviyorum. Niye gıcık olayım ya? Vermek istemezse vermez canım. Bana cevap vermedi gıcık olunur mu?
heard the shock and the sonic.
O siktir.
And we just heard the shock and the sonic boom come. Wow.
Oh my God. But it landed.
That thing landed and it was upright, and I witnessed it. So
Oh.
whatever happened afterwards, we can hit a pause.
Ne güzel patladı diyor ya.
We saw the landing. Wow.
Woo! All right, so it won't be going back onto the launch pad.
Obviously.
It's okay, we've got plenty more just ready to go, right?
Yeah, and so I'm excited that we have SN15 right behind, and that's one of the things that's is just that this rapid prototype development just allows us to just like
Gitti milyon dolarlar gitti. İniş sırasında iniş takımları zarar görmüş. Evet belli. Yani yamuk durmasının sebebi odur da. Motor mu kapanmadı o alev? Çünkü indiği andan itibaren vardı. Herhalde yakıt deposuna falan ulaştı sonra.
Seen a launch before. Was this your first?
I have not any sense. So we've been watching the
<laughs> Bu inemeyen bu. Çok enteresan. Bu aralar çok izliyoruz. Bak bugünler değerli günler arkadaşlar. Bunları izleyin yani. Yakıt sızıntısı diyenler var. Siz izlemişsiniz sanırım. Benzin deposu delinmiş diye duydum. İner inmez dört tarafında soğutma sistemi uygulansa ne olur acaba? <laughs> Allah kardeşim onu sen oradaki mühendislere söyle. Burayı siktir et. Düşünmüştür adam herhalde onu.